Nacit Başkanım, neler söyleyeceksin? Ee, yani üç puanı hediye ettik sanki.
Yani hocam bu hafta başından beri iyi çalışıyoruz. Ee, ilk yarıda çok güzel üç dört tane pozisyon yakaladık. Tabii liderle oynuyoruz. Ee, biz bir iyi bir takımız. Hani yeneceğimiz maçı kaybettik. Bir tane bireysel bir hata yüzünden e, gol yedik. Başka da hani bir sizler de izlediniz, gözle görünür bir atakları, bir pozisyonları, bir şeyleri yok. Ee, tabii yapacak bir şey yok. Üzgünüz. Şimdi çarşamba günü Kırşehir maçımız var. Hemen yarından hazırlığa başlayıp geçeceğiz. Allah'ın izniyle hani iyi yerlere taşımak için uğraşıyoruz takımı. Ama böyle tabii ta, böyle hani mağlubiyetler oldu mu bizim de şeyimiz düşüyor. Yani evimizde, taraftarımızın önünde alacağımız maçı kaybettik. Tabii yapacak bir şey yok, üzgünüz hepimiz.
Evet. Ee, bu maçta seyirci için neler söyleyeceksin?
Ya seyirciye teşekkür ederim. Sağ olsunlar, üç dört haftadan beri iç saha maçlarında bizi yalnız bırakmıyorlar. Yine herkes işini gücünü bırakıp çıktı geldi maça. Onlara da ve hiç susmadılar doksan dakika boyunca. Hem maraton tribü hem karşı taraf Apache'lerin tarafı, hani kapalı taraf çok güzel tezahürat yaptılar. Ayrıca onlara da ben teşekkür ederim.
Kocaelispor elimizden kaçırdık. Neler söyleyeceksin?
Aynen söylediğiniz gibi galip geleceğimiz bir maçtı. Pozisyonları değerlendiremedik. E, rakibin pozisyonu yok. Ama kendi hatamızdan bir gol yedik. Oluyor futbolda bu şeyler. Ama çocukların mücadelesinden dolayı, onların oynadığı futboldan dolayı ben memnunum. Herkes memnundur herhalde. Ee, üzüldük tabii, üzgünüz. Ee, herkesten e, özür, özür de dilemeye yok. Çünkü çocuklar elinden geleni yaptılar. Biz iyi yoldayız, iyi bir takımız. Ee, daha önce de söylediğim gibi e, ligin bundan sonraki bölümlerinde genç çocuklarımıza daha çok e, e, fırsat vereceğiz. Onları biraz daha e, e, sahada kalmaları için biraz daha süre tanıyacağız. E, bu sene böyle geçeceğiz ama biz e, bir e, yukarıda ve de aşağıda bir iddiamız yok ama futbol olarak e, iyi yoldayız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Futbolcularıma tek tek de çok teşekkür ediyorum. Seyircilerden de kusura bakmasınlar, olmadı ne yapalım inşallah gelecek sefere diyoruz. Teşekkür ederim.
Bugün günümüzde mi değildik, şanssız mıydık, neler söyleyeceksin?
Ya, iyi oynadığımız maçı kaybettik. Çok e, üzücü bir durum. Yani böyle maçları kaybettiğin zaman o kadar emek var, o kadar mücadele var. E, daha net pozisyonlar bizde olan bir maçı kaybetmemiz e, gerçekten talihsiz bir olay. Yani üç kere böyle bir maç oynasan yani bir kere kaybedersin herhalde. E, her şeye rağmen iyi oynadığımızı düşünüyoruz. Yani bu yolda gittiğimiz sürece güzel yerlere geleceğimizi umuyorum. E, önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Çarşamba Kırşehir maçı var. E, yeni hedefler, yeni maçlar, yeni üç puanlar. E, yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkürler. Pozisyonlar var.
Ee,
Fazla iş düşmedi de diyebiliriz.
ya fazla iş düşmedi tabii ki. E, takımın hepsinin ayağına sağlık. Gayet de güzel mücadele verdiler. Benim için fazla bir ekstra durum olmadı. Gol pozisyonu hariç. Şanssız bir gol yedik ama mücadeleden dolayı Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten de çok iyi mücadele ettiler. Şimdi futbolda bazen böyle oluyor. Yani iyi oynasan da sonuç senin aleyhine olabiliyor. Ee, Kocaeli'yi tebrik ederiz. Biz önümüze bakacağız. Daha iyi günlere gideceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Yeter ki niyetimiz iyi olsun. Takımdaşlığımızı, birlikteliğimizi bozmayalım. Daha iyi günler gelecek yakında.